Başkanım ya Yıldırım'a ekmek verirlerse?
Ulan kapitalist burjuva bırak bir dilim ekmeği. Günahını vermez Çetin, günahını.
Abi be, kaç gündür yemek yemedim. Allah rızası için bana bir ekmek verseniz.
Yürü git lan.
Abi niye kızıyorsun ki? Bir şey demedim. Karnım aç dedim sadece.
Yürü git dedim.
Ulan Yıldırım biraz daha inandırıcı, biraz daha gerçekçi yapsana şunu. Ulan Gundi yap şovunu hadi be, yap şovunu.
Şimdi sen vermiyor musun bana ekmek?
Çattık ha.
Ulan ekmek kaç para ki vermiyorsunuz lan? He? Kaç para ulan ekmek? Kaç para?
Gel lan. Gel lan buraya.
Ne oluyor?
Anlamadım ki. Ben bir bakıp geleyim.
Dur! Kaçma lan! Bağırma lan! Bağırma! Rafi nerede? Tamam, bizi ona götür. Yürü! Nerede?
Ha?
Daha daha kavuşmaz ama Muro Rafi'ye kavuşurmuş.
Siz kimsiniz?
Bu kimlik sorununu uygun bir zamanda seninle, enine, boyuna tartışmak isterdim ama... Ne oluyor lan?
Kalbim.
Bana burjuva numarası yapma lan.
Başkanım gidiyor adam.
Kalbi var, ölüyor!
Ulan ezilen halkımın emeğini sömürürken kalbiniz yok, şimdi kalbiniz var öyle değil mi? Lanet olsun. Çetin, ne gerekiyorsa yap, ayılt şu herifi.
Yenge öpsene.
Katiller. Öldürdünüz kocamı.
Ulan kadın, kocanı çok seviyorsan seni de göndereyim yanına.
Bana dokunmayın. Ne istiyorsanız yaparım.
Lafa bak. Biz sana niye dokunalım canım? O kadar da dağdan gelmedik.
Ne istiyorsunuz derken işbirliğini kastediyorsun değil mi?
Sakin olun. Ben şimdi onları gönderirim.
Çetin sen de git bununla.
Hanımefendi, camcıya haber verdik. on dakikaya kadar buradalar.
Canım yarın gelir değiştirir camı. Biz kapatır yatak odasının kapısını yatarız. Rafi'nin çok uykusu geldi zaten. Camcı mamcı bekleyemeyiz. Hadi.
Hadi.
Çözümleme yapabildin mi Çetin?
Başkanım devrimci caziben kadını yoldan çıkardı diyeceğim ama...
Lan terbiyesiz.
Sabah uyandığımda yatakta ölü bulmuş olurum. Kalp krizi geçirdiği için. Siz şimdi bana söyleyin. Rafi'nin alacaklarını tahsil edebilecek misiniz?
Başımız sağ olsun. Ulan Şemo, nereden buluyorsun böyle cins kompradorları?
Büyük kadın.
Göreceğiz büyük mü küçük mü? Bu kadına ne kadar güvenebiliriz Şemo?
Sen bana güven. Ne kadına güveniyorsun? Şemo. Ne zamanki devrimci gücü biter, o zaman kimseye güvenme Muro.
Bu kapitalist sistem seni en zayıf yerinden yakalamış. Para için devrimci gücünü satıyorsun öyle mi?
Ee, senin de kuvvetli yerini göreceğiz Muro.
Benim kolum kuvvetli, bir de zihnim.
Bugüne kadarki hizmetlerin için teşekkür ederim. Ama bundan sonra birlikte çalışmayacağız. Bu tazminat.
Teşekkür ederim hanımefendi. Ama asıl şimdi güvenliğiniz önemli. Sizi rahat bırakmazlar.
Yakın tanıdıklarım güvenliğimi sağlayacak bundan sonra.
Peki efendim. Her zaman emrinizdeyiz bir ihtiyacınız olursa. Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim, Mossad mı koruyacak bizi?
Müdür bey, siz işinize bakın.
Tamam canım, geliyoruz.
Devrimci lügatta canım kaçıncı sayfadaydı Şemo? Karıştırdım da ben.
Karıştırma devrimci lügatı Muro. Şimdi bize para lazım. Haydi gidiyoruz.
Heh.
Başkanım.
Sağ ol.
Aferin lan Kundi.
Çetin başkanım. Bu tefecinin karısı Şemo başkanın manitası mıymış?
Yıldırım, Şemo Başkan çok güzel bir çözümleme yapmış. Burjuva'yı en zayıf tarafından vurmuş.
Alacaklılar ve borçlular duymuşlar. Ben onlara randevu vermeye başlayacağım. Problemlilerle siz görüşeceksiniz.
Ee, problemli derken?
E, üç beş tane zibidi işte, ne olacak Muro? Hatta ne olabilir ki? Yüzünü göstersen yeterli Muro. Hepsi tırsar.
Benden.
Ne demek lan getirmedim parayı?
Başkanım biz nereden bilelim tefecinin öleceğini? Bugün ödeme yapmıyoruz dediler.
Lan oğlum biz normal vatandaş mıyız, ödeme bekleyelim.
Yok başkanım.
Gidin tahsil edin parayı. Örgütün parasını bekletiyorlarmış. Siz kimin ajanısınız? Benim kafama mı sıktıracaksınız?
Karşıda muhatap kadın olunca ben biraz zafiyet gösterdim.
Sen de zerre beyin yok. Kadın düşmüş. Gidin koruma sağlayacağız deyin. Bütün parasına çökün.
Emredersin başkanım.
Alo. Buyurun Sayın Büyük. Siz mi gelirsiniz, ben mi geleyim?